Hangi renk gelecek acaba?
Gri.
Hadi açmayalım hadi. Kafası çıktı. Kafa çıktı, gördüm.
Nasıl gördün kız?
Gördüm orada ya.
Tuvalde mi?
Çıktı yavru, çıktı kafa.
Kafa çıktı mı?
Bak.
Anam harbiden çıkmış fare gibi. Kuyruk, kuyruk değil mi o?
Hı.
Ay. İnanmıyorum.
Çıktı yavru, çıktı.
Buğlem.
Dur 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 böyle.
Buğlem görüyor.
Gri çıktı değil mi? Gri mi çıktı?
Gri, gri.
Evet.
Gri. Ay çıktı.
Şu an bir ilk yavrusu çıkıyor. Nerede? Arkasında kaldı. Nasıl olacak?
Onu çıkartacak.
Çıkartacağım. Anne.
Bir dakika dur.
Ben çok heyecanlıyım. Yani ilk yavrumuz çıktı.
Ben de.
Ama çıkacak gibi.
Ama anam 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 bu ne?
Bu ne ya? Fareye benziyor.
Ay bu, bu ne gerçekten?
Bu ne ya?
Öyle olur o.
İnanmıyorum.
Kopardı göbek bağını.
Çık yavrum.
Hakan çok cılız değil mi?
Bir, bir versene mi? Kapatıyorum.
Çok cılız değil mi bu?
Miyavlamıyor gözleri.